Evet, tabii öncelikle Merdan Yanardağ'ın açıklamalarını, e, bahsetmiş oldukları hususları tek tek değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ne demişti? Öcalan'ın tecridinin kaldırılmasından bahsetmişti. İşte Türkiye'de normal infaz yasalarının uygulanması halinde e, Öcalan'ın çoktan serbest kalacağını ifade etmişti.
Hı hı.
Ben buradan konuya başlamak istiyorum. E, tabii kendilerini gazeteci olduğunu iddia eden şahısların bu tür ifadeler kullanması da ayrı bir enteresan bir durum. Türkiye'de normal infaz yasaları uygulansa diyor. Bakınız, e, biraz önce değerli üstadlarım da bahsetti. İşte P K K'ya, H D P'ye, Y P G'ye yönelik Türk devleti tarafından kanunlar çerçevesinde uygulanan bir yaptırım olduğunda bunların hukukçuları hiç boş durmazlar. Bunların hukukçuları çok fazladır ve her platformda Türk devletinin temeline dinamit koyma noktasında yapılan çalışmaların arkasında dururlar. Peki Türkiye'de normal infaz yasaları uygulan, uygulansaydı derken, yani bugün Abdullah Öcalan dediğimiz şahıs, bebek katil dediğimiz şahıs ne için tutuklanmış, ne için yıllardır cezaevinde yatıyor? Değerli hocalarım da bahsettiği üzere sanki sıradan bir insandan bahsedermiş gibi, sıradan adi bir suçludan bahsedermiş gibi, e, çok basit bir suç işlemiş de işte e, söz konusu cezasından çok daha fazla sınırda ceza yatıyormuşçasına birinden bahsediyorlar. Bakın e, bu anlamda Apo hafife alınacak birisi değil. İşte kendisi cezaevinde artık bir filozof oldu şeklinde söylemler var. Peki burada kimin hakkında bu söylemleri kullanıyorlar?
Evet.
Apo dediğimiz bebek katili hakkında. Peki Apo ne için e, cezaevinde, ne için tecrit altında yıllardır? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni anayasal, laik sosyal devlet hukuk düzenini, anayasal düzeni bozmaya kasteden bir terör örgütünü kurduğu ve bu terör örgütünü, silahlı terör örgütü, tırnak içinde söylüyorum, bu silahlı terör örgütüyle beraber Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yıkmak ve e, işte Sayın Kılıçdaroğlu'nun bahsetmiş olduğu kendilerinin e, devletini kurmak istiyorlar diyor.
Hı hı.
Bu meşru bir haktır, meşru bir istektir diyor Sayın Kılıçdaroğlu. Türk devletini yıkarak bir e, sözde Kürt devleti, sosyalist bir Kürt devleti kurma amacıyla örgütlenmiş bir yapıyı kuran ve bunu yıllarca yöneten şahıstan bahsediyoruz Öcalan derken. kırk bin kişinin katilinden bahsediyoruz. Değerli hocalarımın dediği gibi bebek katilinden, kadın katilinden, kadınların katilinden, suçsuz insanların katilinden bahsediyoruz. Peki Merdan Yanardağ bugün e, işte bu açıklamaları yaparken sanıyordu ki hiçbir şekilde bu açıklamalarının karşılığında bir yaptırım görmeyecek. Çünkü eski Türkiye'de böyleydi. Türk devletine meydan okurken, Türk devletinin değerleriyle alay edilirken, Türk devleti yok sayılırken, Türk milletinin kırmızı çizgileri ayakları altına alınırken kimseden ses gelmeyeceğini düşünüyorlardı. Ancak artık bu düzenin değiştiğini gördüler.
Hı hı.
Burada tabii hukuki açıdan değerlendirildiğinde Merdan Yanardağ hakkında yapılan soruşturmada suçu ve suçluyu övme ve terör örgütü propagandası yapma suçlarından bahsediyoruz. Suçu ve suçluyu övüyor. Suç ve suçlu kim? Terör örgütünü kuran, yöneten, Türk devletini yıkmaya çalışan, anayasal düzeni yıkmaya çalışan kırk bin kişinin katilini işte bir filozofmuş gibi, E, işte normal infaz yasaları uygulansaydı çıkacaktı ama insani e, noktada, insani şartlar altında değil, normal infaz yasaları e, uygulanmıyor şeklinde Türk devletinin de zan altında bırakacak, bırakacak açıklamalarla terör örgütü propagandası yapma, yapma suçundan e, şu an hakkında bir soruşturma başlatıldı ve e, soruşturmanın da tutuklu olarak devam etmesi noktasında mahkemenin kararı var. Peki e, diğer taraftan baktığımızda Kılıçdaroğlu diyor ki bu yanlıştan dönülmelidir. Bakınız yanlış olan ne? Yani ülkenin ana muhalefet partisinin lideri, Cumhurbaşkanı adayı olan insan ve ne yazık ki yüzde kırk dokuz bir kitlenin oyunu alan bir insandan bahsediyoruz. Bu yanlıştan dönülmelidir diyor. Yanlış olan şey ne? P K K'yı öven, APO'yu öven, işte sözde e, Türkiye'de normal infaz yasalarının uygulanmadığını, Türkiye'de insani hukukun uygulanmadığını söyleyen birisinin Türk Ceza Kanunu kapsamında yargılanması Sayın Kılıçdaroğlu tarafından, ana muhalefet partisi lideri tarafından bir yanlış olarak görülüyor. Bunu kabul etmek mümkün müdür? Ve bununla da kalmıyorlar. İşte Cumhuriyet Halk Partisi hukuki sürecin takip edilmesi noktasında Cumhuriyet Halk Partisi milletvekillerinden oluşan bir heyet oluşturuyor ve bir komisyonla e, hukuki sürecin takip edileceğini bildiriyorlar. Hangi hukuki süreç? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yıkmaya çalışan, terörist başını öven, yani terör örgütü propagandası yapıp suçu ve suçlu öven bir şahsı ülkenin ana muhalefet partisi liderinin e, görevlendirdiği bir milletvekili heyeti savunuyor ve bu sürecin takipçi olacağını söylüyorlar. Yani bunu kabul etmek, ülkede muhalefetin geldiği noktayı e, görme noktasında bunu kabul etmek mümkün mü? Bakınız yıllardır aynı şeylerden bahsederken yerli ve milli vurgusu yaparken biz e, dalga geçtiler yerli ve milli derken. Bakınız muhalefetin de yerli ve millisi olması. Geçmişte Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde muhalefet yerli ve milliydi. Cumhuriyet Halk Partisi işgal altındadır diyoruz biz hep. Eski Cumhuriyet Halk Partisi böyle değildi. Yerli ve milli bir muhalefet anlayışından bahsediyoruz. Burada yerli ve milli bir muhalefet anlayışı görebiliyor muyuz? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin değerleriyle, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kırmızı çizgileriyle, Türk milletinin manevi değerleriyle alay ediliyor. Ancak ana muhalefet çıkıyor. Bunları e, kesinlikle karşısında olması gerekirken, bunların yanlış olduğunu söylemek gerekirken, bunlardan siyasi çıkar elde etme noktasında biraz önce değerli hocam da söyledi. Belki de H D P'nin, P K K'nın yerel seçimlere giderken yeniden desteğini alma noktasında e, söylemlerde bulunarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin değerleriyle alay ediliyor. Bakın görüntüler bir taraftan ekrana yansıyor. Merdan Yanardağ gözaltına alınırken adliye koridorlarında kimlerle kucaklaştığını görüyoruz.
Evet.
Sırrı Süreyya Önder denen işte eski H D P'li, B D P'li vatandaşla, sözde milletvekiliyle kucaklaşıyor.
Hı hı.
H D P'li vekillerle kucaklaşıyor. Kim bu adamlar? Bu adamların hepsi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin anayasal düzenini yıkmakla yargılanan insanlar.
Defalarca yargılandılar ve birçoğunun yargılaması hala devam ediyor. Bu anlamda Merdan Yanardağ'ın kimlerle işbirliği içerisinde olduğu, kimlerle kol kola olduğu, kimlerle omuz omuza olduğu gayet açık ve net ortada. Bu anlamda Kılıçdaroğlu bu açıklamaları yaparken, işte bunun bir yanlış olduğunu söylerken acaba Merdan Yanardağ'ın suçlandığı e, hususu bir irdeleyip bakmış mı? Yani Merdan Yanardağ neyle suçlanıyor derken Merdan Yanardağ'ın herhangi bir suç sebebiyle gözaltına alınmasının mümkün olmadığını görüyoruz. Ancak alışılan bir düzen vardı. Alışılan düzen neydi? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin milli değerleriyle, kırmızı çizgileriyle e, alay edilecek. Bu değerler ayaklar altına alınacak ancak hiç kimseden ses çıkmayacak. Türkiye Cumhuriyeti Devleti organlarından ses çıkmayacak. Bakınız, bir P K K'lının, bir teröristin e, herhangi bir uygulaması karşısında Türk devleti refleks gösterdiğinde, yasal sınırlar içerisinde e, bununla alakalı yaptırımlar uygulandığında piyasaya çıkan o hukukçular, o H D P'liler, o C H P'liler işte on yaşında, sekiz yaşında çocuklar katledilirken işte e, biraz önce yine üstadların bahsetti, e, Aybike öğretmen katledilirken, işte Doğu'da, Güneydoğu'da her gün şehit verilirken hiçbir defa bunların tepki gösterdiğini görmüyoruz. Acaba insan hakları, acaba hukuk sadece P K K'lılar için, sadece bu örgüt mensupları için mi var bu kitle için? Bu anlamda artık Türk milletinin değerleriyle dalga geçilemeyeceğini, çünkü Merdan Yanardağ gördüğünüz televizyonda açıklamayı yaptı. Açıklama sonrasında daha televizyondan çıkmadan direkt gözaltına alındı. Bu bize neyi gösteriyor? Bu bize artık e, ikinci asra giderken, Cumhuriyet'in ikinci asrına giderken kimsenin Türk milletinin değerleriyle alay edemeyeceğini, Türk devletine kafa tutamayacağını, hem bizim içimizden, bizim ekmeğimizle, bizim suyumuzla beslenirken bize ihanet edemeyeceklerini, eğer bu ihanet ediyorlarsa da yasal sınırlar içerisinde bunun karşılığını göreceklerini bu e, soruşturma neticesinde hepimiz gördük. Bu anlamda e, çok da uzatmak istemiyorum ancak yerli ve milli muhalefet derken işte artık muhalefetin gelmiş olduğu noktanın da bir kere daha görülmesi gerektiğini, içler acısı hallerinin bir kere daha görülmesi gerektiğini e, düşünüyorum.